Merhaba arkadaşlar. Fenomen Ailesi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Sude içeride arkadaşlar. Sude'nin saçlarını kestiriyoruz. Ve Sude'nin saçını tekrar boyatıyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım Sude ne durumda? Hep beraber içeri gidiyoruz. Evet arkadaşlar, İzmit'te kuaför Nergiz ablaya geldik. Sude'nin saçını şu an tekrar mora boyuyor Nergiz abla. Nergiz ablacığım nasılsın?
İyiyim, sağ olun.
Duyduğuma göre siz bu işi çok iyi yapıyormuşsunuz.
Aynen öyle.
Evet, Nergiz ablaya mutlaka uğrayın arkadaşlar. Belse Plaza'da. Sude'nin saçını önce boyuyor, sonra kesecek arkadaşlar. Sude, üzülüyor musun?
Hayır.
Niye üzülsün ya? Sanat ellere gelmiş.
Evet, sanat ellere geldi. Boyadıktan sonra da kısa halini göreceksiniz. Abla çok güzel bir şekil verecek. Saçlarını tarayacak. Bakalım Sude'nizin yeni hali nasıl olacak?
Önlerini yapacaksın değil mi?
Ablamın bugün ilk müşterisi biz miyiz?
Aynen öyle.
Evet. İnşallah şans getiririz arkadaşlar.
İnşallah.
Benden sonra bol bol müşteri gelir inşallah.
İnşallah. Ağzınız bal yesin.
Evet, Sude'nin saçları arkadaşlar yavaş yavaş kuruyor. Ama bu sanki açık mor oldu ha, ben sana söyleyeyim. Önceki mora benzemiyor. Evet arkadaşlar, şu an Sude'nin saçları boyandı. Şimdi yıkatmaya geçiyor arkadaşlar. Bakalım sonuç ne olacak, ne çıkacak hep beraber göreceğiz. Hep beraber merak ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an Sude'nin saç kesimini başlıyoruz yavaş yavaş. Samet, bundan sonra bir hafta boyunca YouTube videolarında oynayacaksın. Ne düşünüyorsun?
Arkadaşlar bilmiyorum.
Evet, Samet bundan sonra bizde oynayacak arkadaşlar. Yeğenim, kendisi yeğenim.
Artık buradayız. Sahnedeyiz artık arkadaşlar.
Bakalım Samet'le ne videolar gelecek. Biz yine Sude'ye dönmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, kesim başladı. Bak bak bak, şu kesime bak. Ablanın hünerliğine bakın bak. Abla bu işi ustasıyla yapıyor. Hoppa, gitti saçlar. Gitti. Sude'nin saçı süper olacak. Çok merak ediyorum arkadaşlar, Sude'nin saçı nasıl olacak.
O işte şey değil, değil mi? Hani ense full gözüküyor. Onlar değil, değil mi?
Yok.
Onu istemiyorum.
Vallahi ustura gibi görüyor musun? Ara makas atar gibi. Ablamın ustura kullanışına bak. Ablam erkek tıraşı bile yapar yani.
Erkek tıraşı da yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Sude'nin tıraşı bitti. Saçlarını da boyattık. Hazır mısınız? Hep beraber geriye sayıyoruz arkadaşlar. 3, 2, 1, Sudenaz! Buyurun. Buyurun efendim, buyurun. Buyurun. Evet. Sudenaz arkadaşlar. Yaklaş saçlarına. Arkalarını, önlerini.
O çiçeğim, olur içeyim. Söylesene senden nasıl geçecek?
Önlerini gösteriyoruz. Nasıl, beğendiniz mi arkadaşlar? Nasıl olmuş? Sude, saçlarını beğendin mi?
Evet.
Ama bence biraz daha kısa yapsaydı daha güzel olurdu ya.
Hayır.
Uzun ya.
Neresi uzun? Saçım buraya geliyordu.
Gene uzun ya.
Ne yapıyoruz?
Gene saçını mor yapmış ya.
Kiralıyor muyuz?
Arkadaşlar.
Yok, mor değil ki.
Saçları nasıl olmuş yorumlara yazar mısınız arkadaşlar? Evet arkadaşlar, eve geldik. Sude'nin son hali.
Evet.
Şöyle bir dön.
Remix.
Break it down.
We're so flawless. Everybody keep watching. We're so
Şöyle oldu. Güzel oldu bence. Ben beğendim.
Kızının saçı hakkında ne düşünüyorsun? Olmuş mu olmamış mı? Doğru söyle.
Güzel olmuş vallahi, eskisinden daha güzel olmuş.
Ama kameraya almadığım kesimlerde kızdın. Bu ne dedin?
Ne bileyim ya.
Lütfen doğruyu söyleyin.
Olmuş olmuş. Yakışmış eskisi ama isterdim ki aynı saç rengi olsun.
Ama ben dedim eski saç haline getir
Saç
Ben kırmızı yapmak
dedim.
rengi olsun isterdim.
istiyordum.
Ben dedim. Ne yapayım, dinlemiyor beni, ben ne yapayım?
Bir dahakine kırmızı yapacağım.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
Evet. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay.